Çocuk kırıkları deyince aklımıza 15 yaşına kadar olan çocukların kırıkları gelmektedir. Çocuk kırıklarının çok büyük bir kısmı ameliyatsız tedavi edilebilmektedir. Bunun sebebi hem kırıkların çok hızlı iyileşmesi hem de tedavi esnasındaki bazı kusurların kendi kendine düzelebilmesidir. Bu kırıklar içerisinde ameliyatla tedavi ettiklerimiz eklemleri ilgilendiren kırıklardır. Zira eklemlerdeki bir takım bozukluklar ileri yaşlarda eklem kireçlenmesine sebep olacağı için buradaki tedavilerde çok daha hassas ve dikkatli davranmak zorundayız. Onun dışındaki kırıklarda yapılacak olan anestezi altındaki düzeltmeler ve alçı tespitleri kırığın iyileşmesi için yeterlidir.